Merhaba arkadaşlar. Alpidi eğitim serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda Etsy mağazanızı Alpidi'ye nasıl bağlarsınız ve Alpidi'nin panelini detaylı bir şekilde göreceğiz. Alpidi'ye giriş yaptıktan sonra karşımızda bu şekilde bir sayfa çıkar. Veya üye olduktan sonra karşımıza şu settings'e tıkladığımızda bu sayfa karşımıza çıkacak. Burada bazı ayarları yapmamız gerekiyor. Ee, üye olduktan sonra veya giriş yaptıktan sonra. Ee, burada şu anda üreticiler var. Bu üreticileri isterseniz hepsini seçebilirsiniz. Portfolyo kısmında incelemek için, hangisiyle çalışıp çalışmayacağımıza karar vermek için. Ee, ve şu anlıkta bir tane default olarak bir tane üreticiyi seçebilirsiniz. Tabii bunları istediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz. Bunu belirteyim. Şimdi isterseniz ilk seçenekten Linked Shop'tan mağazamızı, Etsy mağazamızı bağlayalım. Şimdi burada ilk kısımda zaten diyor Connect with Etsy diyor. Buradan en aşağıda Connect Now bir tane buton var. Burayı tıkladığımızda bizi Etsy sitesine yönlendiriyor. Buradan giriş yaparak mağazamızı Alpidi'ye bağlayabiliriz. İkinci seçenekte de Connect with Shopify diyor. Şu an bu seçenek bizde aktif değil, geliştirme aşamasında. Fakat bu da ileride e, gelecektir. E, Shopify mağazanız varsa bunu da Alpidi'ye bağlayabilirsiniz ileride. Etsy mağazanızı bağladıktan sonra bağlı olan e, mağazaları görebilmek için şu butona Connected Shops'a tıklayarak e, bağlı olan mağazanızı görebilirsiniz. Hemen tıklayalım. Şu an burada bağlı olan mağazamızı görüyoruz. Eğer e, bağlı olan mağazamızı, Etsy mağazanızı Alpidi ile arasındaki bağlantıyı kesmek için şu X ikonuna tıklayarak aradaki bağlantıyı kesebilirsiniz. Fakat bunu yapabilmek için bazı şartlar var. Şu anda aktif, hali hazırda aktif herhangi bir siparişinizin olmaması gerekiyor In Progress kısmında. In Progress kısmını da birazdan göstereceğim ben size. Hemen ikinci kısımdan listing'ten devam edelim. Şimdi burada Etsy'de hangi ürünleri listelediyseniz bunlar otomatik olarak Alpidi'ye listing kısmına geliyor zaten. Burada bütün listinginizi görebiliyorsunuz. Fiyatını, hangi tarihte oluşturduğunuzu, en son ne zaman güncellediğinizi, bunları hepsini görebiliyorsunuz. Hani vektör file'ın vektör dosyasının olup olmadığını burada zaten bir tane yeşil tik atmış. Bunlar vektör dosyasının şu anda olduğu anlamına geliyor. Eğer biz şu anda Production Partner'da hangi Production Partner'a bunu assign yapmak istiyoruz, hani default olarak ayarladıysak bunu da burada görebiliyoruz. Hani hatırlarsanız settings kısmında size default olarak göstermiştim. Bir de en sağda bir tane şöyle bir ikon var. Burayı tıkladığımızda da o listingin detaylarını görüyoruz. Hemen tıklayalım. Burada da bu şekilde listingin detaylarını görüyoruz. Hani şu anda burada herhangi bir vektör dosyası yok. Fakat şuraya tıklayarak da bir tane vektör dosyası ekleyebiliyoruz bilgisayarımızdan. Ve en üst kısmında da listingin fotoğraflarını görüyoruz. Şu anda bu listingde bir tane fotoğraf var. İsterseniz başka bir tane listinge bakalım nasıl görünüyor. Bu da başka bir listingimizin detayları. Şu anda title'ını, fiyatını ve açıklamasını hepsini görebiliyoruz.
En üst kısmındaki fotoğraflarda şu anda on tane fotoğraf var bu listingde. Hepsini böyle kısa bir şekilde gezinebiliyoruz, görebiliyoruz. Bir de vektör dosyası bir tane eklenmiş. Şimdi burada bir tane hani her seferinde kullanılacak bir e, görsel olduğu için o yüzden bir tane vektör dosyası eklenmiş. Bir de üçüncü olan orders kısmına bakalım. Orders kısmında da yeni bir tane siparişiniz geldiğinde hemen new orders kısmına düşüyor. E, hemen sağ tarafında da in progress var. Bir de completed var. E, tamamlanmış siparişler. In progress kısmında hatırlarsanız mağazanızı e, bağlantısını kesmek için in progress kısmında herhangi bir siparişinizin olmaması gerekiyor. O yüzden e, eğer mağazanızın bağlantısını kesmek isterseniz lütfen burayı kontrol edin kesmeden önce. Bağlantıyı kesmeden önce burayı kontrol etmeniz gerekiyor. Eğitimin ileriki e, videolarında da ilk siparişiniz geldiği zaman nasıl bir tane production partnership'e, hani herhangi bir üreticiye assign yaparsınız, atarsınız, onu da size göstereceğiz. Şimdi dördüncü kısmından portfolyo kısmına hemen bir bakalım. Burada portfolyo kısmına tıkladığımızda hani settings kısmından şurada favorite production partnerları seçmiştik ya. Burada seçtiğimizi seçtiğimiz üreticileri portfolyo kısmında görebiliriz, analiz edebiliriz. Şurada en üstte inventory portfolio var. Bir de search kısmı var. Buradan arama yapabilirsiniz. Şimdi buradan bütün e, üreticileri görebiliyoruz. Hani Custom Zone L L C olsun, Pod in Art olsun. E, hemen Full Print Center'a da bakalım. Şimdi burada hemen product type, e, ürünlerin kategorisinde kaç çeşit ürün üretebiliyorlar. Bunları hepsini burada görebiliyoruz. Hani e, notebook var, mug var, e, toddler tişört var. Yacht tişörte tıkladıktan sonra burada hemen hepsinde sonsuz işareti görüyoruz. Bu da şu anlamı geliyor. Bu üretici bu ürünü herhangi bir stok sınırı olmadan istediği kadar tedarik edebiliyor, istediği kadar üretebiliyor. E, bu anlama geliyor bu sonsuz infinite işareti, sembolü. Ve imlecimizi, mouse'umuzu üzerine getirdiğimizde bütün detayları görebiliyoruz. Mesela Yacht tişörtten hani şu anda large olan kısmını e, quantity kısmında zaten görüyoruz. Yani bir tane yine sonsuz işareti koymuş. Hani sınırsız, istediğiniz kadar sipariş verebilirsiniz. Herhangi bir stok sorunu olmaz. E, renk kısmında color'da zaten black yazıyor. E, en üstte de size'da large yazıyor. E, production cost'u da sekiz dolara bunu mal edebiliyor. Handling fee sıfır dolar. Herhangi bir ücretsiz diyebiliriz. Ağırlığı da dört oz olarak geçiyor. Şimdi size'ları da burada detaylı bir şekilde inç bazında yazmış. Hani model numarası da var. E, model türü de var. Bir de e, brand e, markasını da yazıyor. Gildan diye yazıyor. Hani o yüzden de bunları hepsini detaylı bir şekilde bakmanız gerekiyor. İleriki videolarımızda da bir üreticiyle çalışmadan önce nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bunları da hepsine detaylı bir şekilde bakacağız. Beşinci kısımda Payment'tan da Payment kısmına da hemen bakalım. Burada da Alpidi üzerinde şu anda mevcut olan e, bakiyenizin geçmişini görebilirsiniz.
İkinci kısmında da e, ne kadar harcamışsınız bunun geçmişini görebilirsiniz. Alpidi hesabınıza bakiye eklemek için de iki tane opsiyon var. Bunun birincisi Wise'dır, diğeri de Stripe'dır. İstediğinizde bakiye ekleyebilirsiniz. Bakiye eklemek için de ileride hani Türk lirasıyla nasıl bakiye eklenir, bununla da ilgili bir tane video gelecektir. En sonda da setting kısmı isterseniz tekrar bakalım. Mesela diyelim siz buradaki üreticileri seçtiniz hepsini favorite kısmından. E, incelediniz, karar verdiniz. Karar verdikten sonra hani default olarak bir tane o üreticiyi seçebilirsiniz. Sizin işinizi bayağı bir kolaylaştıracaktır. Bir de en son support kısmı var. Support kısmına da bakalım. Herhangi bir e, destek almak isterseniz buradan bu formu doldurup gönderip bizimle iletişime geçebilirsiniz. Size her türlü desteği vereceğiz. En sonda sağ üstte şöyle bir ikon var. Profilinizin ikonu var. Buraya tıkladığınızda mesela profile tıklayarak şu anki e, mevcut şifrenizi değiştirebilirsiniz. Buradan da delete my account diyor. Buradan hesabınızı silebilirsiniz. Tabii dediğim gibi hani şu anda in progress kısmında herhangi bir siparişinizin olmadığından emin olmanız gerekiyor. Burada da available balance diyor. Hani şu anki ne kadar mevcut bakiyeniz var Alpidi içerisinde, paneli içerisinde, hesabınızda bunu görebiliyorsunuz. Bir de account I D var. Bu account I D ne işe yarıyor? Eğer herhangi bir arkadaşınızı veya bir tanıdığınızı Alpidi'ye sizin referansınızla gelmesini istiyorsanız bu account kendi I D'nizi onunla paylaşabilirsiniz.